PlayStation Türkiye'den hepinize merhaba sevgili oyuncular, ben Özcan. Fotoğraf çekmeyi seviyor ya da fotoğrafçılıkla uğraşıyorsanız destekleyen oyunlardaki foto mod özelliğini kullanıyor olabilirsiniz. Bu videomuzda oyun içi şahane fotoğraflar çekebileceğiniz bazı oyunları listelemek istedik.
世のとばりがおり、その時が来た。もののふわふり。
Evet arkadaşlar, şimdi fotoğraf moduna bakacağımız ilk oyunumuz Sucker Punch'ın açık dünya macera türündeki Ghost of Tsushima'sı. Fotoğraf modu için gerçekten çok güzel manzaralar, harika doğal yerler var. Şimdi şöyle atımla bir koşayım. Şöyle koşalım özgürce. Sonra da fotoğraf modumuza bir basalım. Evet, şu anda fotoğraf modumuza bir bastık. Bakalım Sucker Punch'ın Ghost of Tsushima'sı bize nasıl bir fotoğraf modu sunuyor. Fotoğraf moduna girince hareketli çekim beni karşılıyor. Şöyle geldim, pozisyonumu ayarla dedim. Bakın ne oldu? Şöyle yaptığımda hop o pozisyonuma gitmiş olabiliyorum. Odak uzunluğunu ayarlayabiliyorum arkadaşlar. Yani şöyle karaktere yakınlaşıp uzaklaşabiliyorum. 16 milimetreden, pardon 12 milimetreden 300 milimetreye kadar odak uzunluğunu ayarlayabiliyorum. Gördüğünüz gibi Jin Sakai'nin gözeneklerini dahi görebiliyoruz. Şöyle 12'den 300'e kadar yapabiliyorum. Şöyle yaptım. Şu iyidir. Manzara da gerçekten <laughs> çok güzel bu arada. Döndürebiliyorum şöyle fotoğrafı hafif. Sonra alan derinliğini verebiliyorum. Yani nedir bu? Alan derinliği. Gördüğünüz gibi arka plan flu oldu. Odak mesafesini de ayarlarsam bu sefer de Jin Sakai ve atı flu olur. Yani net alan derinliğini ayarlamış oluyorum. Karakterim ön planda netken arka plan flu olmuş oldu. Renk saptırma var. Sosyal medyada hep kullandığımız o renk efektleri, filtrelerine benziyor. Fırtına, güz, kızıl samuray gibi. Şöyle bakalım. Bence şu canlı iyi gibi. Bunun yoğunluğunu da ayarlayabiliyoruz tabii ki renk saptırmanın. Canlının %56'sı olsun mesela. Pozlama telafisi, tüm ekranı aydınlatabiliyorum. Tüm tonlarda bir aydınlatma sağlıyorum. Çok karanlık bir ortamsa mesela açabiliriz bunu. Kontrastı ayarlayabiliyorum. Parçacık verebiliyorum ki bu Ghost of Tsushima'nın fotoğraf modunun en orijinal özelliği gerçekten. Diğer modlarda olmayan bir özellik. Şöyle ki mesela kırmızı yapraklar yağdırabiliyorum gökyüzünden gördüğünüz gibi. Sarı yapraklar, bambu yaprakları, Turuncu, yeşil yapraklar. Bu arada bunların tabii yoğunluğunu da ayarlayabiliyorum. Mesela çok fazla gelirse şöyle mesela %36 yaptım. Yeşil yaprak yağıyor şu anda. Kiraz çiçekleri var. Polen var. Pampas poleniymiş. Kül ve kor var. Bu da çok güzel. Ateş böcekleri, bak bunu da çok severim arkadaşlar. Ateş böcekleri getiriyoruz ekrana. Yusufçuklar, kelebekler, kargalar. Bu da ilginç. Ve son olarak da ötücü kuşlar. Şu ötücü kuşlar kalsın. Bunu seviyorum. Böyle olsun. Manzaramız da şöyle denize karşı çok güzel. Parçacık yoğunluğu 36 dedik. Rüzgar hızını bile ayarlayabiliyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bitkilere bakın. Rüzgarın hızı da mesela 12 olsun. Rüzgarın yönü bile ayarlayabiliyoruz. Rüzgar nereden essin? Onun ayarı. Bulutlar, bulutların hareketiyle oynayabiliyoruz. Günün saati en sevdiklerimden biri bu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi günün saatini de böyle belirleyebiliyorum. İşte öğlendi, sabah vaktiydi, güneş batarkendi, güneş doğarkendi. Artık nedir? Sizin zevkinize kalmış bir opsiyondur. Zevkinize göre ve günün saatinde ayarlayabilirsiniz. Şöyle ne yapalım? Ay ışığı oldu şimdi. Geçiş. Yok, gece olmasın. Şöyle 5.59 yaptım. Mevcut hava. Hava durumu. Arkadaşlar bu da şudur. Açık hava mı istiyorsunuz? Sisli hava mı? Şöyle biraz uzaklaştırayım kamerayı. Bakın ateş böcekleri de geçiyor arada. Yoğun sisli, güneş kırığı, kapalı, yağmurlu, karlı bir hava mı? Sağanak yağmur mu yağsın? Yoksa şimşekler çaksın, yıldırımlar mı düşsün? Duyduğunuz gibi. Çok güzel olmadı mı? Onu belirleyebiliyorsunuz. Ne yapalım? Şöyle güneş kırığı bak çok güzel oldu. Gökyüzünün rengi harika oldu. Yaptık. Canlı ortam açık mı kapalı mı? Bu ne demek? Şu. Bakın durdurdum. Hareketleri durdurdum. Hem kuşların hem rüzgarın hareketlerini durdurmuş oldum. Hatta böyle kuşları da havada böyle yakalayabilirsiniz de yani. Bakın kuşları havada yakalamak için yapabilirsiniz bunu. Canlı ortam açık olsun. Jinle ilgili ayarlar. Jin'i yok edebilirim, gizleyebilirim. Çamurlu bir jin ekrana getirebilirim ya da kanlı. Şöyle gizlemeyelim, normal olsun. Jin'in duygusu. Jin'in surat ifadesine bakın arkadaşlar şimdi. Bakın öfkeli, aklı karışık, ölü, inanmaz, iğrenmiş, korkmuş, mutlu, aşırı öfkeli, yoğun, öpücük, öpücük atıyor Jin Sakai. Doğal, üzgün, şaşkın, ıslık gibi. Şöyle öfkeli olsun. Tamam. Şöyle öfkeliyi yaptım. Odak noktamız bu noktadaydı çünkü. En boy oranında standart 21'e 9 ya da 32'ye 9 olarak ayarlayabiliyorum. Sinemaskop etkisi verebiliyorum böylece. Damga dediğimiz şey oyunun logosu. Oyun logosunu da istediğim gibi ekleyebiliyorum. Gördüğünüz gibi fotoğraf modumda fotoğrafıma yok dedim. Müzik ekleyebiliyorum. Orijinal, oyundaki orijinal müziklerden de buraya ekleyebiliyoruz. Shimura Bey, Ghost of Tsushima, Masako Adachi gibi.
Onu da yok dedim şimdilik. Evet, müzikten sonra da artık başka bir seçeneğim yok. Ghost of Tsushima'nın fotoğraf modu bize bu seçenekleri sunuyor. Şimdi üçgenle seçenekleri gizle göstere basıyorum. Şöyle biraz daha kameramı ayarlıyorum ve PlayStation 5'teki oluştur düğmesiyle fotoğrafımı alıyorum. Evet, fotoğrafımı aldım. Duydunuz sesi arkadaşlar. Fotoğrafımı aldım. Şimdi istediğim gibi sosyal medyamda paylaşabilirim. Evet, Ghost of Tsushima'nın fotoğraf modu böyleydi. Şimdi diğer oyunumuzun fotoğraf moduna bakalım. Fotoğraf moduna bakacağımız ikinci oyunumuz The Last of Us Part 2 arkadaşlar. Bakalım The Last of Us Part 2'de fotoğraf modu nasıl çalışıyor. Bu sefer bir çatışma anından fotoğraf modu almak istedim. Şöyle gelelim. Mesela şimdi bastım ve durdurdum. Şimdi bakalım Last of Us'ın fotoğraf modu bize neler sunuyor. Gördüğünüz gibi Ellie bayağı burada <laughs> güzel çıktı. Bir kızgın suratlı bir Ellie görüyoruz şu anda. Şimdi fotoğraf modunda kamera modu özel ya da oyun. Oyunun gördüğümüz penceresinden görebiliyoruz. O açıdan görebiliyoruz modu. Mesela ben özel diyeceğim tabii ki. Yine döndürebiliyoruz. Ghost of Tsushima'daki gibi. Şöyle kamerayı hafif döndürebiliyoruz. Analog tuşlarla tabii ki uzaklaştırıp yakınlaştırıp ya da aşağı yukarı hareket ettirebiliyorum. L2, R2 ile de şöyle geriye doğru çekebiliyorum. Görüş alanımı da şuradan şöyle değiştirebiliyorum. Aa bakın bayağı güzel oldu ha. Şekil oldu. Şimdi L1, R1 ile bölümler arasında geçiş yapabiliyorum. Alan derinliği yine açıp kapatabiliyorum alan derinliğini. Gördüğünüz gibi burada neye benziyor? Yani net alan derinliği dediğimiz olaya benziyor ki o zaten. Şöyle şöyle bakın arka planı flu yapabilirim. Yoğunluğunu da böyle artırıp azaltabilirim. Şöyle hafif arka plan flu olsun, net alan derinliği olsun. Eli biraz daha net olsun istedim. Görüntüde de parlaklık, keskinlik, doygunluk gibi ayarları yapabiliyoruz arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi parlaklığı, keskinliği ve doygunluğu birazcık arttırdım. Sonra ekran efektleri var. Kromatik aberasyon. Şu bozulmaları ayarlayabiliyorsunuz. Bilirsiniz 80'ler kafası böyle bozulmalar yapabiliyorsunuz. Film grain'i artırıp azaltabiliyorsunuz. Hareket bulanıklığı katabiliyorsunuz. Filtrelerde de evet yine sosyal medyada kullandığımız filtrelere benzeyen renk efektleri burada uygulayabiliyorsunuz. Sepya, vintage, yaratıklar, cam göbeği gibi, tütünsü ki bunlar renk modlarında da vardı oyunun güncellemesiyle beraber gelen bazıları oradan yani. Karakteri gizleyebiliyorum. Oyuncuyu, dostları ya da düşmanları. Bakın düşmanı da gizleyebiliyorum.
Bunu da gizlemeyeyim. Vinyet etkisi verebiliyorum burada. Şunu şöyle bakın, vinyet etkisi biliyorsunuz. Şöyle köşelerden bir blurlu efekt verir. Vinyeti de şimdilik kapattım. Çerçeve ekleyebiliyorum. Böyle 1.33, 1.66, 1.85'e 2.39 oran, 2.75 gibi yine burada sinemaskop etkisi görebiliyoruz. Ve logo ekleyebiliyorum. Mesela Güve, Part 2, Part 2 Dikey, Pati, Naughty Dog, hiçbiri gibi. Burada tabii ki logonun yerinde istediğim gibi değiştirebiliyorum. Boyutunu da ayarlayabiliyorum bu arada. Böylece fotoğraf modunda bitirmiş olduk. Kareyle menüyü gizliyorum ve PlayStation 5'teki oluştur düğmesine bir kere tıklayarak fotoğrafımı alabiliyorum. Artık istediğim gibi paylaşabilirim. Şöyle açılar da verebilirim tabii ki. Şöyle bakalım. Ya o kadar güzel fotoğraflar çekebilirsiniz ki arkadaşlar, <laughs> gerçekten hangi birini paylaşacağını insan şaşırabiliyor. Bak şu da güzel oldu şöyle. Evet. The Last of Us Part 2'nin fotoğraf modu da böyleydi. Bakalım sırada hangi oyunumuz var? Nathan Drake ve Sam'den hepinize merhaba arkadaşlar. Evet, şimdi gördüğünüz gibi Uncharted 4'ün fotoğraf moduna bakıyoruz. Şöyle çok sevdiğim bir bölüm olan ada bölümünü açtım. Manzara gördüğünüz gibi <laughs> olağanüstü. Şurada bir fotoğraf modu alalım bakalım nasıl olacak. Bu sefer atlayarak bir fotoğraf modu almak istiyorum. Bakalım karakterimiz havadayken nasıl bir şey olacak. Koşalım, zıpla ve bas. Evet, şu an <laughs> gerçekten güzel bir an yakaladım gibi. Şöyle ağaçlar falan çok tatlı. Deniz manzaramız da var. Bakalım fotoğraf modunda neler sunuyormuş bize Uncharted 4. Görüş alanı seçeneği burada analog tuşla şöyle zoom yapıp uzaklaşabiliyorum karakteri gördüğünüz gibi arkadaşlar. Onun dışında ne var? Alan derinliği var. Aynen net alan derinliğinde anlattığımız şeyler burada da geçerli. Bakın arka planı şöyle yoğunluğunu arttırdım. Bulanıklığını arttırdım daha doğrusu. Analog, sol analogla şöyle uzaklığı metre cinsinden böyle ayarlayabiliyorum. Şöyle Nathan Drake mesela bakın net, arka plan bulanık ama biraz fazla bulanık oldu. Şöyle olsun. Tamam. Sonra filtreler var. Yine dediğim gibi burada sıklıkla kullandığımız filtrelerin benzerleri burada da karşımıza çıkıyor tabii ki. Cehennem, kara, sepya, canlı gibi. Nostaljik var, sıcak. Şu hiçbiri olsun şimdilik. Çerçeve, yine çerçeve ekleyebiliyoruz. Uncharted 4'teki çerçeveler bayağı değişik güzel çerçeveler arkadaşlar. Sadece sinemaskop değil, bakın gördüğünüz gibi şöyle yanık bir kağıt. Böyle kumlar sahil kenarındaymış gibi bir orman var. Harita.
Gördüğünüz gibi farklı çerçeveler sunmuş bize burada yapımcı firma. Vinyet var. Vinyeti de daha önceki anlattığımız gibi aynen kenarlardan şöyle bir blur etkisiyle bir efekt verebiliyoruz. Vinyeti kapattım. Film grain'i var. %100 yaptım. Gördünüz mü? Film grain'i bayağı ekranı kum tanecikleri kaplamış oldu. Film grain'ini böyle azaltıyorum. Şöyle 15 iyi gibi geldi. Parlaklığın yoğunluğunu ayarlayabiliyorum. Burada yine bütün sahnemi aydınlatmak için bunu kullanabilirim. 94 iyidir. Keskinliği arttırabiliyorum. Keskinliği de arttırmak isterseniz bunu kullanıyoruz. Hareket bulanıklığı katabiliyorum. Hareket bulanıklığı şimdi istemiyorum. Kromatik sapma. Daha önceki oyunlardaki fotoğraf modlarını anlattığım gibi bakın 80'ler havası şöyle kromatik sapma yapabiliyorsunuz. Şöyle -2 iyidir. Renk doygunluğu. Bu da rengin canlılığını ayarlayabiliyorsunuz. Bütün renklere bir doygunluk veriyor. Şöyle 99'da kalabilir. Karakteri gizleyebiliyorum. Şu an kimseyi gizleme tabii ki. Oyuncuyu gizleyebiliyorum. Nathan Drake'i gizledim. Arkadaşlarını gizledim. Sam'i gizlemiş oldum. Düşmanlar şu anda olmadığı için gözükmüyor. Siviller de yok. Herkes gizle dersem zaten ekranda hiç kimse kalmayacaktır. Kimseyi gizleme dedim. Evet. Kameraya geldim. Kamerada da işte sağa sola eğme var. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar. Daha önceki modlarda benzer şekilde sağa sola eğip böyle bir çaprazlamasına bir hava verebiliyorum. Şurada yakınlaşabiliyorum R1 ve R1 ile şaryo dediğimiz bölümden. Analoglarla döndürebiliyorum. Şöyle bakın güzel oldu. Heh, bakın şöyle güzel olmadı mı? Deniz manzarası da var. Evet, bence budur. Görüş alanı zaten tekrar başa dönmüş olduk. Kamerayla da böyle bitirmiş olduk. Uncharted 4'ün de fotoğraf modu böyleydi arkadaşlar. Arayüzü gizliyorum. Yine oluştur düğmesiyle, DualSense'deki oluştur düğmesiyle bir tane fotoğraf alıyorum. Artık istediğim gibi paylaşabilirim. Bakalım Uncharted 4'ten sonra hangi oyunun fotoğraf moduna bakıyoruz. Fotoğraf moduna bakacağımız bir diğer oyunumuz Hideo Kojima'nın kendine has orijinal fikirleriyle hayat verdiği Death Stranding arkadaşlar. Bakın şöyle güzel dağların bol olduğu bir yerde bekliyorum. Şimdi fotoğraf moduna basacağım. Şöyle bakayım. Şuraya geldim. Bak manzara hakikaten çok güzel. Bu oyunda da çok güzel manzaralar var. Yani doğal alanları muhteşem bu oyunun da. Çok severim. Bakalım. Şimdi fotoğraf moduna basıyorum. Touchpad'in sol tarafına basınca fotoğraf moduna girebiliyoruz.
Bizi ilk karşılayan ekran kamera oluyor. Burada odak uzaklığı var. Odak uzaklığı gördüğünüz gibi yine karaktere yakınlaşıp uzaklaşmayla ilgili. Şöyle yaptım. Şöyle analog tuşlarımda sağ sol yapabiliyorum. Yine döndürebiliyorum. Bir önceki fotoğraf modlarında olduğu gibi ona benzer bir şekilde döndürebiliyoruz şöyle kamerayı. Arayüzü gösterip gizleyebiliyorum. Bakın etraftaki nesneleri gösterip gizleyebiliyorum. Tabii ki gizleyeceğim. İşaretleri de kapatacağım. Odradek taraması var biliyorsunuz oyunda arkadaşlar. Etrafı taradığınız tehlikeli ve daha az tehlikeli yerleri gösteren Odradek taramasını da kapattım. İkinci sekmemizde Sam'in ayarları var arkadaşlar. Sam'i gösterip gizleyebiliyorum. Şu anda <laughs> tabii ki gizlemeyeceğim. Burada değişik olan Hideo Kojima kafası işte <laughs> arkadaşlar. Gerçekten değişik pozları göreceksiniz şimdi. Sam'in verdiği değişik pozları göreceksiniz. Bakın. Rahatlamış, öne eğilmiş. Şöyle yapalım. Yaslanan, duvara yaslanmış. Omza yaslanmış. Beğeni veriyor. Beğeni 2, beğeni 3, beğenileri bayağı varmış. İşte budur. İşte budur pozu. Evet demiş. Başardık. Aa bak bu da enteresanmış ha, güzel. Hodri meydan. Tanrım. Tabanca. Oradaki ne? Çifte barış. Yürüyen. Bayağı varmış. Koşan. Depar atan. Dans eden. Yumruk atan. Oo bayağı varmış burada. Heh, şu olsun bak, BB beğenisi yap. Tamam, bunu beğendim. Sam'in ifadesi. Şimdi bakın arkadaşlar, Sam'in yüzüne yaklaşıyorum. Şöyle <laughs> keyif yerinde gülümseyen, kızgın, üzgün, havalı, yüzünü ekşiten, acı çeken, şaşırmış, bağıran, acıyla bağırıyor burada herhalde. Göz kırpan, uyuyan var, peh diyor, ıh var, mucuk, öpücük atıyor, ıslık çalan, şeytan <laughs> surat. Şöyle yakından bakın. Heh, göz kırpan olsun. Sam'in görüş alanı o da şu. Bakın gözlerine dikkat edin nasıl bana bakıyor. Yüzünü kameraya çevirebiliyorum. Bedeni kameraya çevirebiliyorum. Ama çevirmeyeyim. O orijinalliği bozuyor sanki. Şöyle bir uzaklaşayım daha iyi göreceksiniz. Bedenini kameraya doğru çeviriyor. Yüzünü de kameraya çevirdi. Bakın dikkat edin bana bakıyor. Gittikçe yani kameraya nereye giderse, kamerayı nereye hareket ettirirsem Sam oraya bakıyor. BB'nin pozları var tabii ki arkadaşlar. BB'yi de unutmamış Hideo Kojima'mız. Şöyle BB'ye de yaklaşıyorum. Bakın şimdi. Mutlu, huysuz, bu diye ağlıyormuş. Heyler var. Eyvah işte var. Heh, bu güzelmiş. İfadesini seçebiliyoruz şuradan. BB'nin de. Heh, şu iyidir ya, hay hay. Tamam. Evet, BB'nin ışığını. Ha, alttan ışığı yakabiliyoruz. Tamam, güzel, yansın. Şurada alan derinliğini değiştirebiliyoruz arkadaşlar. Daha önce anlattığımız gibi bakın. Net alan derinliği olayımız. Ne yaptım? Arka planı flu yaptım.
Değil, şimdi yaptım. Arka planı daha flu yaptım. Sam'le BB'yi daha net yapmış oldum. Pozlandırma ayarımız var. Yine daha önce anlattığımız pozlandırma ayarıyla aynısı. Bütün ekranı açabiliyoruz böyle renklerini. Kontrast verebiliyoruz. Yine renk filtrelerini açıp kapayabiliyoruz. Renk filtrelerinde mesela açıkmış benim demin. Canlı, parlak, mat, kahve, Mars gibi. Aa bak, Mars'a yolculuk. Gerçekten Mars gibi oldu. <laughs> Güzel oldu. Derz, mavi, derz, yeşil gibi böyle çeşitli sepya da var tabii. Resim modları, renk modları, renk filtreleri daha doğrusu var. Film grain dediğimiz efekt kumlanma diye geçiyor burada. Bakın eskitilmiş, eski olmuş bir fotoğraf gibi bir efekt verebiliyoruz. Şöyle film grain'i kapatacağım şimdi. Yine vinyet verebiliyoruz. Kenarlardan blur efekti bildiğiniz gibi vinyet de kapatacağım. Çerçeve verebiliyoruz. Bakın sinema, poster, fotoğraf, film gibi kareler de varmış. Ya aslında fotoğraf modları bazı oyunlarda birbirine benziyor gördüğünüz gibi arkadaşlar. Kalp varmış, karo, el izi. Aa bak bu enteresan. Aa bunlar güzel oldu ha. Birden çok el izi. Evet. Katran var. Logoyu açık demişim zaten. Açık bakın. Burada logonun rengini değiştirebiliyoruz. Logonun tabii ki yatayda ve dikeyde konumunda değiştirebiliyoruz. Hatta logoyu döndürebiliyoruz bile. Logoyu da kapatacağım. Evet, logoyu da kapattım. Şimdi kareyle menüyü gizliyorum. Şöyle biraz daha analog tuşlarını uzaklaşın. Bakın Sam nasıl beni takip ediyor. Kafasına dikkat edin. Kameraya doğru bakıyor. Şöyle geldim. Heh, şu poz da güzel aslında. Aa bak, gerçekten şu poz güzel oldu. Ya tabii o kadar çok alabileceğiniz ekran var ki, poz var ki yani. İnsan gerçekten şaşırıyor hangisini paylaşsın. Şimdi şöyle yaptım. Evet, oluştur düğmesine bastım. Fotoğrafımı aldım. Hatta bir de şöyle alacağım. Şöyle BB de çıksın. Heh. Şöyle yaparken bir kere daha oluştura bastım ve fotoğrafımı aldım. Evet. Böylece fotoğraf modlarını görmüş olduk arkadaşlar. Sizin için seçtiğimiz bazı oyunlarda fotoğraf modlarını görmüş olduk. Videoyu beğendiyseniz de beğenmeyi ve yorum yapmayı da unutmayın. Sizin de böyle fotoğraf modlarını sevdiğiniz oyunlar varsa yorumlara bekliyoruz. PlayStation ile ilgili tüm güncel haberler için de bizi diğer sosyal medya hesaplarımızdan takip edebileceksiniz arkadaşlar. Benden şimdilik bu kadar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.